Değerli konuklar ve sevgili meslektaşlarım, basın mensupları, hepinizi gönülden selamlıyorum. 11. Ulusal Kalite Kongresi'nin yaşam biçimi olarak kalite adını verdiğimiz bu son paneline hoş geldiniz. Ben ve sevgili konuklarım şu anda yaklaşık 2000-2500 kişinin karşısında olmanın tatlı heyecanını yaşıyoruz. Tahmin ediyorum kalplerimiz biraz küt küt atıyor. Ki sizin varlığınız, yani 2500 kişilik bir katılımcı ordusu söz konusu olunca bu kongrede Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise en büyük ikinci kongresi oluyor. Ve dolayısıyla ben böylesine görkemli bir kongrenin, böylesine önemli bir toplantısının başkanlığını yapmanın mutluluğunu yaşıyorum. Ancak aranızda çok kısa bir süre sonra daha da mutlu olacaklar var. Zira bu panel sonrasında final olacak ve ulusal kalite ödülleri dağıtılacak. Ve elbette ben tüm adaylara bol şans diliyor ve en kaliteli olan kazansın diyorum. İsminden de tahmin edebileceğiniz gibi yaşam boyunca kalite ya da kalite arayışı adını verdiğimiz bu panelde yaşam ve kalite kelimelerinin kesiştiği bazı konuları ele almaya çalışacağız. Çok ana hatlarıyla özetlemek gerekirse yaşam kalitesi nedir? Hayatımızın, yaşamımızın kalitesini arttırmak için neler yapabiliriz? Ne gibi yollar izleyebiliriz? Bireysel mutluluk yaşam kalitesi için yeterli midir? Ve daha da çok boyutlu bakmak gerekirse bireysel, toplumsal ve hatta evrensel anlamda yaşam kalitesi ne anlama geliyor sorularına yanıt bulmaya çalışacağız. İzleyenlerimiz bilir ve diliyorum ki aranızda izleyenler vardır. TV8'de Sesli Düşünenler adında hazırlayıp sunduğum programda her akşam bir konuğum var ve o konukla soru cevap şeklinde bir röportaj yapıyorum. Ancak bu kez bir değil, üç konuğum bulunuyor. Üçünü de çok yakından tanıyorsunuz, tanıdık simalar. Sayın Oya Eczacıbaşı, Sayın Engin Cezar ve Sayın Tuğrul Şalkay. Üç konuğumla birlikte yaşamın anlamını belki de irdelemek adına kalite üzerine vurgular yapacağız ve değişik açılardan <clears throat> yaşam kalitesini ele almaya çalışacağız ve elbette panel boyunca size kaliteli dakikalar yaşatmaya çaba sarf edeceğiz.
Ve şimdi ben çok fazla sözü uzatmadan önce hanım olmanın da avantajını kullanarak erkeklerin de müsaadesiyle Sayın Oya Eczacıbaşı'nı kürsüye davet ediyorum ve hayatının penceresinden bakıldığında yaşam kalitesi ne anlama geliyor onu dile getirmesini rica ediyorum.